Merhabalar. Yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili Oğlak burçları. Sık sık atıyorum, o yüzden kısa bir video olacak. Evet. İnşallah şu gözyaşı, içimden şöyle bir şey geçti o gözyaşına odaklanınca, sanki böyle istediğiniz bir seyahat planı var da gitmek istediğiniz, yapmak istediğiniz, böyle onun haberini alacaksınız, çok sevineceksiniz gibi bir his. Yani dikkat ettiyseniz ben son zamanlarda odaklanıyorum ve işte fincanlarda ne isteniyor acaba, içsel olarak ne geçiyor diye son birkaç videoda evet isteklerinize doğru bir odaklanma gerçekleştiriyorum. Yani odaklanmaya çalışıyorum ve onu hissediyorum. Şimdi bakın. Şuradaki görüntüde bir aslında içimden geçenler şöyle. Sanki son zamanlarda özlediğiniz, diyelim ki TV, yani televizyon izlemeyi uzun zamandır yapmayan biriyseniz, böyle işte tek başınıza oturup of ne kadar özlemişim, şu diziyi de hiç izlemedim, işte şu filmi de, işte eskilerden bir film çıkmıştır, oturup zevkle onu seyredersiniz. Ya da işte diyelim ki YouTube'dayız ya şu anda, YouTube kanallarının 100 tane kanala aboneyseniz hepsinden çıkmış 3-5 tanesini bırakmışsınızdır. Yani yine böyle temizlemeye geçmişsiniz hayatı. Telefon rehberinizi temizlemek, işte yine birilerinin hatası. Bakın sanki şurada bir hata yakalamışsınız. Şurada bir nankörlüğün kulağını tutmuş, hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Yani diyelim ki bir iş alışverişi, bir maddi bir alışverişin neticesinde birilerinin telefonunu engellemek gibi örnek verecek olursak, ki bu örnekler ne kadar gerçek yorumlardan görebiliyorsunuz. Diyelim ki hiç başlamadığınız bir şey, müzik dinlemeye başlayacaksınız. İşte bu sizi böyle hayata dair motive edecek çünkü çok ihtiyacınız var. Başlamayanlarınız varsa başlayın. Çünkü arada böyle bir şey korkusu yaşayabilirsiniz. Ölüm korkusu, işte hayattan lezzet alamamak. Çünkü mutsuzluk var her yerde. İnsanların birbirine mutsuzluk enerjisi geçiyor. Bir parça dinledikten sonra, bir müzik parçası dinledikten sonra en azından bir 5-6 saat sizi götürecektir. Böyle bir şey planınız olabilir. Yani eskileri özlüyor olabilirsiniz. İşte karşınızdaki kişinin bakın ağız kısmına bakın nötr. Yani tamamen tepkisiz oluşu sizi üzüyor olabilir. Yani niçin konuşulmuyor, niçin, bakın siz ne kadar aşağıda kalmışsınız. Şurada karşı taraf biraz daha yukarıda, biraz kibirli duruyor karşı taraf, kibirli. İşte adım atmak istiyorsunuz olmuyor, planlar yapıyorsunuz olmuyor, destek yok.
Yeni kararlar alacaksınız ama nasıl bir yol izleyeceğinize karar veremiyorsunuz. Yani diyelim ki kendinize dair yepyeni bir hayat kuracaksınız ama neresinden başlayacağınızı bilemiyorsunuz. Planlar çok ama destek yok diye düşünüyorsunuz. Bazen hayata bağlanıp sonradan ümidi kesme durumları söz konusu olabilir. Diyelim ki çok motive bir şekilde başlayıp işte 5 dakika ya da 1 saat sonra, 10 dakika sonra veya diyorsunuz ki zaten hiçbir şey yok ki, hiçbir şeyin anlamı yok ki, aman niye yemek yiyoruz, öf niye içiyoruz, niye yaşıyoruz? Yani bu tarz böyle motivasyon düşüklükleri olmuş olabilir hayatınızda. Çünkü o üzgün yüz birçok yoruma müsait. Düzenli bir şekilde olmak hayatınıza giriş yapmış olabilir mi? Yani uyku saatiniz, yani uyku saatlerinizi düzenlemeye çalışıyor olabilirsiniz. Plan programlarınızı, işte ev işlerinizi, dışarı işlerinizi, hayatınızı, geleceğe dair planlarınızı sıralıyor olabilirsiniz ajandanızda. Yani aslında hayallerinizi gerçekleştirmek için destek görmedikçe kendi beyin gücünüzle yapmaya çalışacaksınız. Yani diyelim ki destek göremeyeceksiniz ama bir şekilde diyeceksiniz ki ya benim bir gücüm var, yani benim bir yeteneğim var. Bakın, bakın ama temiz yani genelinde bir kısmı sıkıntılı geçecek. Bir kısım bakın E var, S var, M var. Kendi adımı <laughs> yazmış gibi çıkmış. Ondan sonracığıma destek görmedikçe zihniniz aktifleşecek ve diyeceksiniz ki o ben bayağı bir zekiymişim ya, bayağı bir şey başarabiliyormuşum ya. Ne kadar başarılıymışım. Ama işte kendini şöyle düşüneceksiniz. Kendinize değer verdikçe insanların da değer verdiğinin farkına varacaksınız ve diyeceksiniz ki aa, evet ben kendime değer verdikçe insanlar da bana değer veriyor. Aa, ben kendimi önemsedikçe etrafıma yani o enerjiyi yayıyorum falan diye fark edeceksiniz. Ah ah pardon. Ondan sonra biraz daha bakalım. Yani iki şekilde de aynı kafa, bilmem şurada da gördüm, fincanda da o. Bakın. Şuradaki hayat enerjisini çeken şekille şuradaki şekiller bir benziyor. Değil mi? Yani hayatınızda enerjinizi çeken demek ki birileri var. Siz bunlardan mı kurtulmaya çalışıyorsunuz? Aslında tamamen böyle telefonunuzdan işte hayata, insanlara bağlı olan ne varsa onlardan bir uzaklaşıp tamamen kafa dinleme isteği olabilir.
Bunlardan uzaklaşmak istiyorsunuz ama çakılıp kalıyorsunuz. Eliniz kolunuz bağlı, yani bütün gelirlerinizi bitirmiş, sıfırlamış durumda olabilirsiniz. Birikim, geçen seferlerde kumbara falan demiştik. Kumbaralar ortaya çıkmış olabilir. Böyle bir plan program olabilir. İşte hedeflerinizi belirliyor olabilirsiniz. Yani şunu alacağım, şunu yapacağım, şöyle edeceğim, böyle edeceğim. Ama bir süre kendi kendinize çırpının, yapın, sonra destek bekleyin. Çünkü destek olmayabilir çevrenizden. Bu konuda da bunları söyleyebilirim. Dediğim gibi arada sırada böyle hayat enerjiniz düşükse su için, şarkı dinleyin. Bunlar sizi biraz kendinize getirecek. Nazarla alakalı sıkıntınız hala geçmediyse, hafiflemediyse yapılacaklarla alakalı bir video çekmiştim. Arada sırada söylüyorum. Mutlaka bilinçli olduğunuzu da bu konuda biliyorum. Onları bir deneyin, yapın isterim. Hayata dair ayakta kalabilmek için başka çaremiz yok sevgili oğlaklar. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.